Ee, buyur komşu buyur. Bir bardak çay al gel sen de.
Kefaret dizisinin Meltem'i Özge Özacar, magazin hattının sorularını yanıtladı.
I touch your lips and all at once the sparks go flying. Those devil lips that know so well the art of lying.
Güzel oyuncu Nurgül Yeşilçay, Mert Fırat ve Yurdaer Okur gibi başarılı oyuncularla kamera karşısına geçmenin mutluluğunu yaşadığını anlattı.
Özge Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Çok teşekkürler.
Hı hı.
Kefaret nasıl gidiyor?
Eee, vallahi açıkçası pandemiden sonra özellikle e, kefaret bana inanılmaz iyi geldi. Yani yıllardır inanılmaz böyle büyük bir hayranlıkla takip ettim. Hani Nurgül Yeşilçay, Mert Fırat, Yurdaer Okur gibi isimlerle daha hani yirmi beş yaşında genç bir oyuncu olarak aynı işin içerisinde olmak, onlarla bir seti paylaşmak ödül gibi oldu diyebilirim. İlaç gibi geldi. Çok güzel geçiyor.
E, reytingleriniz de güzel gidiyor.
Aman maşallah diyelim. <laughs>
Özge Özacar ekrandaki reyting rekabetini değerlendirdi.
Pandemi sürecinde birçok eğitim aldım. O sürede de bir rekaber denen bir kavram öğrendim. O çok hoşuma gitti. Yani evet, aynı sektörün içindeyiz. Kanallar arasında, yapımlar arasında bir rekabet tırnak içinde var ama aslında hepimiz aynı ekmeği yiyoruz. Aynı e, üretme dürtüsünün içerisindeyiz. Hani onların iyi olması aslında bizim de kendi işimizi daha iyi yapmamız için bizi motive eden bir yanı var. E, o yüzden hani diğer arkadaşlarımızı, diğer emekçi arkadaşlarımızı hani umarım herkesin evine ekmek götürebileceği oranlar olur. Daha güzel işler üretiriz. Türkiye medyası hani e, dizilerimiz, filmlerimiz daha da güzel işler yapar. Birazcık ben öyle bakmayı tercih ediyorum.
Genç yıldız Kefaret'te yakın arkadaşının kocasıyla aşk yaşayan bir karaktere hayat veriyor.
Siz de Meltem karakterini e, canlandırıyorsunuz.
Hı hı.
Meltem karakteri de arkadaşının eşiyle birlikte.
E-
Teklif geldiğinde e, okuduğunuzda e, neler düşündünüz?
Hı hı. E, açıkçası ben birazcık daha böyle e, kontrast roller oynamayı çok seviyorum. Yani oynamak hevesindeyim. E, sadece çok iyi, çok güzel işte bir kız ya da işte çok çok kötü bir kadın rollerinden ziyade evet hani en büyük niyetim şuydu bana ilk senaryo geldiğinde. Meltem'i kimse sevmeyebilir, hak vermeyebilir ama ya bu kız bu adamı seviyor, bu yüzden yaptı, anladık diyebilecekleri bir empati oluştursam benim için kafiydi. Oyun alanı da bir oyuncu olarak bence burada devreye giriyor. Onun için ben Meltem'i okuduğumda inanılmaz heyecanlandım. Çok böyle bir an evvel sete çıkmak istedim.
Hani
Özacar seyircilerden gelen tepkileri paylaştı.
rolünüz de çok hani bıçak sırtı.
Ee...
Toplumda karşılığı biraz <laughs> iyi olmayan bir karakter olduğu için.
<laughs> E, açıkçası o konuda da mesela çok farklı dönüşler alıyorum. Sosyal medyayı ben aktif kullanmayı çok seven bir insanım.
Ne gibi tepkiler
Ee, inanın o kadar komik ki mesajlar. Ee, Instagram'ı mümkün mertebe ben hani takipçilerimle beraber iyi iletişim kurabileceğim, kendimi özgü olarak daha iyi ifade edebileceğim bir alan olarak kullanmaya çalışıyorum. İşimizden de hem setten hem bölüm içerisinden çok fazla görüntü paylaşıyorum. Bir yandan çok kızıyorlar Meltem'e ama özgü olarak benim başka bir dünya, başka bir kişiliğim olduğunu o kadar güzel bir ayrımını yapıyor ki seyircilerimiz bana böyle çok komik yollu. Hani abla sen ne zaman mutlu olacaksın, hani bu kadının sonu ne olacak, bırak Ahmet'i falan diye. Aksine bir de destekleyici mesajlar geliyor. O açıkçası çok hoşuma gidiyor.
Özge Özacar geçen haftalarda Kefaret'teki rol arkadaşı Nurgül Yeşilçay'la video çekerken magazin hattı kamerasına yansımıştı.
Kendi adıma inanın gerçekten inanılmaz şanslı hissediyorum. Yani Nurgül bambaşka bir enerjisi olan, hem hani bir odaya girdiği an aurasıyla hani fark etmemenizin imkansız olduğu güzellikte ve yetenekte bir kadın. Kendimi onunla beraber oynayabildiğim için inanılmaz şanslı hissediyorum. Yani sadece e, oyuncu olarak değil, bir kadın olarak da çok ilham aldım. E, yaptığı işleri çok merak ettiğim, sürekli e, vakit geçirdim. Sizin de aslında takip ettiğiniz gibi. Hani sahne aralarında da böyle muhakkak iletişim halinde oldum. Setten sonra yine irtibatta kaldım. Çok sevdiğim bir kadın. Kendimi çok o noktada hani hem Nurgül nezdinde hem Yurdaer ve Mert'le çalışma nezdinde çok şanslı hissediyorum. Çok okul oluyor bana bu set yani.
Öte yandan güzel oyuncunun Kefaret'te canlandırdığı Meltem rolü, Sadakatsiz dizisinde Melis Sezen'in hayat verdiği yuva yıkan Derin karakterine çok benzetiliyor. Sezen ve Özacar geçen yıl İzmir'de çekilen Sevgili Geçmiş dizisinde de beraber oynamıştı.
Baktığınız zaman bütün aşk hikayeleri ve diziler en temelinde Romeo ve Juliet'ten geliyor. Kavuşamayan aşıklar. Ama hani hiçbir zaman şunu söylemiyoruz. İşte her şey Romeo ve Juliet'ten geliyor demiyoruz. Farklı hikayeler, farklı travmaları olan karakterlerle, yeni kıyafetlerle ve her oyuncunun kendine has stili, stiliyle yepyeni bir usulde, bir versiyonda karşımıza çıkıyor. Bu noktada da hani Sadakatsiz işte İnanılmaz güzel bir iş. Neslihan Hoca çok sevdiğim bir yönetmenimizdir. Hani insan olarak ayrı iyidir, yönetmen olarak ayrıdır. Ee, bir önceki işim Sevgili Geçmiş'te beraber oynadığımız Melis Sezen çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Onun açısından da çok mutluyum. Hani böyle güzel bir projeyle Cansu Hanım'la karşılıklı oynadığı için. Dediğim gibi ben biraz rekabetten, evet, rekabetin daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Araya veren siz e,
Özge Özacar, Melis Sezen'le arkadaşlığının sürdüğünü ifade etti.
Aşağı yukarı aslında bir iki hafta arayla ikimize de aynı iş geldi. Hani sonrasında hemen irtibat kurduk. İzmir'deki işimizden sonra biz o aramızdaki diyaloğu da koparmamıştık zaten. Sık sık konuşup hani birbirimize motivasyon sağlayacak şeyler söyleyip hani destek olmaya çok çalışıyoruz. Çok mutluyum onun için, böyle daha da güzel işler yapacağını çok eminim.
Genç oyuncu son olarak kadın hakları ve İstanbul Sözleşmesi için yaptığı canlı yayınla dikkatleri üzerine çekmişti.
Bu hafta İstanbul Sözleşmesi'ne dair bir canlı yayın yaptım Instagram'dan. Evet. Hani derdim ve meselem aslında orada birazcık da hani sözleşmenin kapsamı neler, hani bizlerin bilmediğimiz hakları neler. Hani Madem ki sosyal medya var elimde, madem ki insanlara kendi düşüncelerimi ve duygularımı paylaşabiliyorum, birazcık gerçekten hani e, kayda değer konularda bir şeyler üretmek bana daha anlamlı geliyor. Akşam kafamı daha rahat koyuyorum yastığa. Bu konuda da başka çalışmalarım olacak üzerindeyim.
Dans yeteneğiyle de öne çıkan Özge Özacar, kalbinin boş olduğunu sözlerine ekledi.
Çok güzel, hani çok klişe bir cevap vermek istemiyorum ama hani hayatımda biri yok.
Hayatınızda hiçbir şey var mı?
Hayır hayır, böyle keyifli geçiyor.
E, aşka vaktiniz mi yok?
Yo, istesek olur tabii ki ama ben birazcık orada gerçekten kalben derinlik sağlayabileceğim e, birliktelikler yaşamak taraftarıyım. Öyle olmadığında da ah neden yok yapan biri çok fazla değilim. Olması gerektiği zaman eminim olacaktır o da.
Yani sizin için şu an e, önde gelen kariyer diyebilir miyiz?
Önde gelen şey mutluluğum diyebiliriz. Mutlu olacağım şey neyse ona göre aksiyon almak tercihim. Eğer o an kariyerimse o, orada yaptığım üretim alanıysa o. Eğer hayatımı biri girer karşılaşır ve o bana yaşama sevinci verirse o gün o olabilir. Tamamıyla hani bana mutluluk ve iyi hissiyat verecek neyse o gün ona göre yol alıyorum.
Özge Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.